Cümleten selamünaleyküm.
İki yere de tam uygun oluyor. Yanar döner yok şeyde ne verdik? Emirhan yavrunun rengine bak hele bir.
Dur dayı geliyorum.
Böyle bir renk gördün mü?
Abiler cümleten selamünaleyküm şöyle. Bugün Mahmut amcanın oradayız. Akşama mezata biraz bir şeyler çıkartacağız.
Kuşların nasıl ne olduğunu.
Ne o dayı?
Bak renge bak, renge renge.
Hangisinde?
<laughs>
Hmm. Neyden çıkma bu?
Yanar dönerle kirliden çıkmaz.
Maşallah.
Bak onun bir kardeşi de burada. Bu daha büyük.
Hmm.
Takkalı. Bak kardeşi burada Kemal'in.
Hmm.
<laughs>
Kardeşin de takkalı vermiş. Hangisi ana baba, hangisi takkalı?
Hiçbirisi de değil. Düz olan.
Ama
Ama takkalı böyle.
verir. Mahmut amcamı tanıyorsunuz zaten. Şimdi bunlar ekeler herhalde.
Erkek ve küçük yavrular.
Bunlar gidecekler mi dayı?
Bunlar gidecek olanlar. Sadece bir ana baba hariç. Orada yatan yavrular var bak.
Hmm.
Hmm, beyaz yavru.
Bak şu yanar dönerler birinci yuva.
Hmm.
Üst yuva. Bak oradaki yavrular da alt yuvası. Ama onlar açık renk verecek.
Beyaz beyaz.
Demir o.
Beyaz o yavru beyaz.
Beyaz beyaz.
Biri beyaz, biri şey bak.
Zaten de orada varmış lan.
Hmm.
Onu görmedim. O da dumanlı mı kirli mi?
Dumanlı kirli. Aynen öyle.
Çekil o.
Bunların hiçbirisi uçmamış. Hiçbirisi uçmamış. Ne kiremit yüzü gördü ne toprak yüzü gördü.
Yazı yazılmıyor mu? Bana hiç yorum gelmedi.
Şöyle bakayım bir. Abiler şöyle ekrana bir çift tıklayın. Beğenimiz olsun.
Çatıya.
Bunlar gittikten sonra ha?
Çatıda havalandırma olsa keşke.
Hı.
İki taraftan var, karşıdan var ya. Sağda solda var.
Üst, üst çok önemli dayı. Şöyle üst çok önemli.
Bak o köşe boydan boya hep babalar.
Salih aleykümselam kardeşim. Abi bakın şöyle bir.
Bak şu beyazlar bir tanesi senin. Senin torunlar var. Kemal. Bak Şahin gibi duran beyaz var ya.
Akşama hep bunları göndereceğiz.
Şu dörtlü kanat akçı kuşların yavruları bak. Birinci iki yuvası.
Şu mu?
Hı hı.
Maşallah ilahi da çok güzel.
Arap dediğim ha şu Arap bak bak bak.
Eyvallah kardeşim sağ olasın. Şu mu?
Bak o araba dikkat et.
Üstteki araba diyorsun değil mi?
Aynen öyle. Yeter ki uçsun yani.
Takkalı yanar döner mi Arap mı dayı?
Hangisi?
Takkalı olan yanar döner herhalde o.
Yanar döner o.
Yanar döner.
Bak. Halen yavrusu olanların bak. Dişisi orada. Dumanlı kafasında işaret var bak.
Hı hı. Hı hı hı.
Onlar çift aslında. Bu yavrular onların.
Hı. Doğru.
İki dumanlının yavrusu bak beyaz verdi.
O zaman uçuracaksın.
Birinci yuva yanar döner bile şeye düştü bak. O üç yuvayı.
Uçuracaksın bak şu kuşa bak. Uçuracaksın. Şu kuşa bak uçuracaksın.
Aynen öyle. Arap da çok güzel bak. Bozkirli var orada. Boz dumanlılar var.
Aa bak şuna bak şuna.
Kemal bak.
Hep böyle.
O da senin babaşlardan. Torun bak.
Hmm.
En son aldığım senden. Boz, erkek boz dumanlı kirli.
Burayı böylece çıkartacağız arkadaşlar. Bu akşam.
Bak bu şanazörleri de gönderin gitsin.
Çok güzel bak şu.
Bak şu oğulların ya ufak yavruların üst yuvası bu.
Hı.
Şu iki yanar döner.
Tamam.
Ama daha küçükler sayılır yani. Yeme düştüler. Yalnız.
Şu kardeşi şu değil mi? Şu yanardan.
Aynen öyle.
Onlar kurtarmışlar kendilerini.
Aynen öyle kurtardılar. İki yavru, iki kardeşler. Kendilerini kurtarmışlar. Yeme düşmüş hayvanlar bunlar.
Aleykümselam.
Tor yedik günlük uçacak. Antrenmanını alacak.
Tabii.
Bak bak.
Sonrasına karışmak.
Tabii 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 tabii.
Şu mucizeyi de göster de. Sağ alttaki gökü
Hı hı.
onu da alacağım.
Şunu mu diyorsun?
He, onu alacağım. O yok mu diyor da onu alacağım.
Şöyle de bakın. Başka var mı çıkacak dayım?
Başka uçuracaklarımız var işte öbür tarafta. Onlar daha küçük bak.
Hmm.
Gel buraya da bak istersen.
Tamam.
Buraya baktın mıydı?
Burayı da gösterelim. Bakın hep buradan büyüyorlar. Oraya geçiyorlar. Oradan size geliyorlar.
Aynen öyle.
Bir de evin içinde var.
Bunları çektik miydi? Çektik herhalde.
Çekmiştik dayı.
Gel kuzum gel. Eşek sıpaları.
Hey maşallah.
Bak. Böyle bir orijinal renk var mı la? İki kardeş bak bunlar da. Ah bu böyle. Keklik rengi gibi la. Ne kuzum hadi. Bak burada daha ufak yavrular var.
Geçmez. Bu iş sevgi işi, sevgi.
Bak gördün mü?
Hay maşallah.
Aslan gibiler hepsi maşallah.
Bunlar da büyüyecek. Bunlar da size gelecek arkadaşlar.
Aynen öyle.
Uçuracaklarını dayım kendisi uçuracak.
Bunların hepsi yavru bak.
Evet abi.
Durum öyle.
İyi maşallah. Yağmur da başladı.
Vallahi.
Ya, vallahi başladı yağmur da.
İyi. Serinlesin biraz ortalık ya.
Ayağım.
Vallahi arkadaşlar yedi kişi beğenmiş. doksan bir kişi var. yedi kişi beğenmiş. Burada çok efsane kuşlar var.
Çok.
Çok çok çok.
Şunu şu fiziğe baksana ya maşallah.
Akşam hepsi.
Nizami uçurduk ya.
Abiler abone olmayanlar abone olsun, size zahmet. Akşam bomba bir mezat yapacağız.
Ne güzel yanar onlardan. Hep boyuna.
Bak şu bozkirliler falan da süperdi. Onlar da iki kardeş bak yukarıda en sağda giden.
Şöyle baksanıza. Şöyle yaklaştırayım. Şunların oynamama şansı var mı? Arap da var, yanar döner de var. Beyaz da var. Var da var.
Hiç uçmamışlar. Sıfır kilometre. Fabrika çıkışlı.
Evet. Alacağınız uçuracağınız abi.
Şu ara bunun oynama ihtimali var mı? Kuşlar göğüsü möğüsü bak bak.
Yanar döner de öyle.
Ya işte demin onu söyleyeyim. Kaçta kaçta bak.
Hmm.
Aynen.
Bir de dişli erkekler.
Fazla trafiğe yakalanmadan amcaoğlu.
Aynen.
Biz şimdi
Kendi kendine uğraşmak olur.
kuşlarımızı hemen alalım. Daha mezat hazırlığı var. Bilmem ne var. Hazırlığı hazırlığı yapalım.
Hazırlıklar mı yap?
Yer mükemmel. Yer mükemmel arkadaşlar. Şöyle bakın. Yağmur da tiseliyor vallahi. Amcaoğlu aleykümselam. Cansın amcaoğlu. Mahmut amcanın oradayız. Mahmut amcanın. Akşama bir güzel bir mezat yapak dedik. Bu da bu da koruyucu savaşçı. Sen canını sıkma amcaoğlu. Canını yerim. Selçuk abinin selam var Mahmut amca.
Aleykümselam. Sen de selam söyle kardeş.
Onun da sana selam var reis. Abi koyunu güden kurdu görür. Yapacak başka bir şey yok reis. Yapacak bir şey yok ona. Canı sağ olsun. Onun görevi almak. Bizim görevimiz uçurmak. Abiler akşam dokuz buçuk ona doğru bir mezat açarız Allah izin verirse. Şöyle güzel bir mezat yaparız. Hep böyle zamanında iyi kuşları ayırdığı kuşlar hep böyle iyileri ayırdı, ayırdı, ayırdı. Yavrularını da valla gönderiyoruz, uçutturuyoruz. Sedat kardeşim hoş geldin. Teşekkür ederim, sağ olasın. Abi arabadan gidelim şeyi alalım. Salmaları alalım. Abi dostluğu görüyor musun? Kedi, kedi orada, köpek burada. Muhammed aleykümselam kardeşim hoş geldin.
Bugün bugün valla kuşa doyuracağız sizi. Hep böyle iyi bildiğimiz kuşlar. Yeter ki alalım, uçuralım. Allah'ını seversen biz de diyoruz ki bura ne kadar güzelmiş böyle diyoruz ya. Vallahi bura ne kadar güzelmiş diyoruz. Şansımıza bak diyoruz. Yusuf hoş geldin kardeşim. Buraya da yeni yeni tiselemeye başladı. Amcaoğlu şunu alsana Kemal. Şunu al şunu. Halit aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Vay yavru vay. Biz de diyoruz ki şansımıza burası serin diyoruz. Burada burada amcaoğlu. Cansu aleykümselam.
Gördün mü adamı? Dişi bu kuş. Herkes erkek diyecek. Ama dişi.
Hangisi o?
Ara bara.
Kasa yapısına falan bakarsan erkek gibi duruyor.
Değil dişi la, yumurta bile yaptı.
Hay canını yediğim vay.
Vallahi.
Musa'cığım hoş geldin kardeşim.
Ver amcaoğlu sen bana. Abiler akşam bunları mezatta göreceğiniz zaten. Ay yavrunun güzelliğine bak. Bozkirlere baksana maşallah.
Var bir kaldır ayağını altına.
Hep böyle bu, bunlardan ana baba uçup oynamayan yok arkadaşlar. Ana baba uçup oynamayan yok.
Kuşlar. Aynen ya. Bak. Biri gitti.
Vallahi.
Geziyor. Gel. Sen çevir.
Amcaoğlu onu sıkıştırsan aslında tellerini orada tutarsın biliyor musun?
Buradan çevirelim olmazsa.
Dur dur. Siz şu içeri bir girin.
Tele sıkıştırsaydın daha iyiydi.
Gel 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 gel.
Niye çatıya kaldırdın?
Sıkışmaz oğlum o kuş ya. Tedirgin olsun. Dışarı yüzü görmem olur. Çekil oradan.
Dur yanına şu erkeği atalım dur.
Gel gel. Bir tane erkeğe atma ya. Getir bir tane. Bir tane kuş ver bana. Çekin şu tarafa. Geç tarafa.
Bak o uçar gider bak.
Abi geç şu tarafa. Kapıyı kapat.
Hadi bakayım ben şuradan kenardan bakıyorum size.
Yok yok. Sen yanına atalım.
Yanına atarsan gider diyor.
Hayır hayır. Erkek geliyor buraya.
Alışkın mı?
Tolga hoş geldin kardeşim.
Niye atıyorsun abi? Çek. Nerede?
Gelecek o.
İsmail aleykümselam.
Anası yok değil mi hiç? Anası yok değil mi hiç?
Abiler ekrana bir çift tıklayalım da beğenimiz bir artsın. Gelecek gelecek o aşağı inecek.
Gelecek abi nereye gidecek? Dışarı yüzü görmemiz.
Şöyle beyazın güzelliğine de bir bakın maşallah. Yere bir kuş atın yoksa kalkacak kuş.
Gel, gel, gel. Burada, burada. Gel. Ayağını keser. Gelir galiba.
Geliyor, öbürü de geliyor. Reisim hoş geldin. Aleykümselam. Teşekkür ederim abi. Sen nasılsın? Görüşemiyoruz. Özletiyorsun kendini.
Yok, tamam mı? Kaç oldu Kemal ona?
İki, dört, altı. Bu yedi oldu abi.
Yedi. Onunla beraber mi yedi?
Ha, bu yedi oldu.
Reis adamsın. Reis Mahmut amcanın oradayız. He he. Varımız yoğumuz dayımız var. Dayımızı yalnız bırakmayalım. İhtiyar da maşallah var maşallah. Vallahi abi.
Fındıklardan bak bakalım.
Şöyle söyleyeyim. Akşam Mahmut amcanın kuşları çıkartacağım. Zaten başka kuş yok. Akşam çıkacak.
Maşallah.
Uçuruculara mutlaka sesleniyorum.
Ne yemiş ya? He.
Mahmut amcanın kuşlarını alsınlar uçursunlar abi. Bak hep böyle anası babası bildiğimiz kuşlar.
on yedi mi oldu?
Daha önceden de gönderdik bunların kardeşlerinden falan. Uçurucuya kuşlar muayyer abi. Burada da acayip bir rüzgar var. Yağmur var. Şöyle dediğim gibi akşam mezat yapacağız. dokuz buçuk on gibi Bismillah der başlarız abi. Gitmez gitmez bir yere gitmez. Abiler görüşürüz. Herkes Allah'a emanet olsun. Bizi takip etmeyi unutmayın. Beğeni, takip ücretsiz arkadaşlar.
Akşam görüşürüz abiler kardeşler. Selam verenlerin hepsinin aleyküm selam arkadaşlar. Selamını aldım.